Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TeamSpeak 3 adresinize nasıl TSDNS yaparsınız onu göstereceğim. Şimdi TeamSpeak 3 açalım. Bağlantılar. Bu benim adresim. Bakın.
Connected.
Gördüğünüz gibi girdi ama bunun gerçek adresi bu.
Disconnected. Connected.
Ben TSDNS olarak öyle yaptım. Şimdi gelip buraya en üstteki şuradaki şu sağ tıklayıp sunucuyu düzenle diyoruz. Bakın, pardon, sağ tıklayıp sunucu bağlantı bilgisini tıklıyoruz. IP adresini kopyalıyoruz bakın TS'nin. Kopyaladık. Şuna basınca kopyalıyor. Kopyaladık. Google'a geldik. Buraya TSDNS yazdık. En üsttekine girdik. Buraya TS3'ünüzün baş yerine yani koyacağınız ismi mesela melih.teamspeak3.pro Artist Beyler. Ben şey yapacağım. Ne yapalım mesela? YouTube nokta teamspeak3.pro TS IP'nizi hani kopyalamıştık ki buradan. Aynen bunu buraya yazacağız. Tamam. Buraya ise bir tane e-posta adresini yazacaksınız. Ben bu e-posta adresini niye açtım? Bunu açacağım. İlk önce hata diyecek. Sonra bir tamam deyip bir daha açacaksınız. Gördüğünüz gibi. Kabul etmesini bekliyoruz. Evet. Şimdi TS'yi kapatayım ben. Çıktım.
Disconnected.
Tekrar açtım. Buraya ne yazmıştık biz? youtube.teamspeak3.pro. Evet. Şu sunucu şifresini
Connected.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bakın. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Disconnected.
Likelayıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.